Ah, gel gel. Şuraya bak. Kangurular ne kadar güzel. Yavruları da var. Harikalar. Evet çocuklar. O bir kanguru. Ve daha birçok hayvan var burada. Kaplumbağa, kirpi, küçük bir tilki ve rakumlar. Anne, anne, bak yukarıda çok tatlı tavşanlar var. Çocuklar, buraya gelsenize. Vahşi hayvanlar var burada. Kaplan ve aslan. Wow, şunlara baksana. Isırırlar mı acaba bizi? Ay bilmiyorum, ısırırlar herhalde. Çocuklar, onlara çok fazla yaklaşmayın. Anne, anneciğim, burada maymunlar da var. Bak Chelsea, ne getirdim. Maymunlar muzu çok severler. Aa, harika. Maymunumuzu çok sevdi. Aa, burada da panda var. Oyun oynuyor suyun içinde. Çocuklar, burada da fil var. Bir de zürafa yavrusuyla beraber. Aa, anne, filin hortumuna baksana. Anne, ben bu fili çok sevdim. Anne, meyve suyumu çaldı fil. Aa, oğlum, ben sana söyledim fazla yaklaşma diye. Hadi çocuklar, sanırım karnınız acıkmış. Özge'nin kafesine gidelim. Merhaba arkadaşlar, kafeme hoş geldiniz. Bugün bahçemden topladığım taze sebzelerden günlük çorbamı yapacağım. Havuç, brokoli, lahana ve limona ihtiyacım var. Önce iyice yıkanmış sebzelerimi küçük parçalara ayırıyorum. Şimdi bunları suyun içine bıraktım. Ve sırada brokoli var.
15-20 dakika kadar pişsin. Özge Hanım. Merhaba. Aa, merhaba Barbie. Hoş geldiniz çocuklar.
Aa, hoş bulduk. Abi, biz hayvanat bahçesinde çok dolaştık ve acıktık.
Siz oturun o zaman. Birkaç dakika sonra günlük sebze çorbam hazır olacak.
Aa, ben mavi sandalyede oturmak istiyorum. Oh, ben de zaten pembe severim.
Çorbam olmak üzere. Yağ, tuz ve karabiber ilave edeceğim. Ve en son limonumuzu sıktık. Hazır. Çorbamız hazır.
Ay, çok lezzetli gerçekten. Sebze çorbasına da bayılırım. Ay, çok acıkmışım gerçekten.
Acaba maymunlar da sever mi çorba?
Evet evet Chelsea. Kesin bayılırlar bu çorbaya.
Afiyet olsun. Demek siz bugün hayvanat bahçesine gittiniz. Evet evet, çok eğlendiler. Bir sürü hayvan tanıdılar. Gezmeden döndüğünüz zaman sizi de mutlaka kafeme bekliyorum. Görüşürüz.